Hoş geldiniz. Bu videoda VIVO X üç yüz Pro cihazınızda otomatik parlaklık düzgün çalışmıyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle ayarlara gidin, ekran parlaklığı ve göz koruması bölümüne girin ve cihazınızda otomatik parlaklığı önce etkinleştirip sonra devre dışı bırakın. Özel parlaklığın devre dışı olduğundan emin olun ve eğer otomatik parlaklık ortamınızı iyi algılamıyorsa o zaman öncelikle cihazınızın ekran yüzeyini, özellikle ön kamera çevresini temizleyin. Böylece ortam ışığı sensörlerini de temizlemiş olursunuz. Eğer mümkünse mikrofiber bir bez kullanın, yoksa bunun için kuru bir havlu da kullanabilirsiniz. Daha sonra güç tuşu ve ses açma tuşuna aynı anda basarak telefonunuzu yeniden başlatın ve ortadaki daireyi sağa kaydırarak telefonunuzu yeniden başlatın ve telefon tamamen açılana kadar bekleyin. Telefonunuz yeniden başladıktan sonra uyarlanabilir parlaklığı tekrar etkinleştirmeyi deneyin. Bu işlemi kontrol merkezinden de yapabilirsiniz. Sadece bu simgeye dokunup açık olduğundan emin olmanız yeterli. Eğer hala düzgün çalışmıyorsa ayarlara gidebilirsiniz. Aşağı kaydırarak sistem güncellemesine gidin ve cihazınızın en son yazılım güncellemesini çalıştırdığından emin olun. Telefonunuza yüklemeniz gereken güncellemeler varsa acele etmeyin, hepsini indirip yükleyin. Ve yazılım güncellemesinden sonra bile sorun devam ederse sistem yönetimine gidin, sıfırlayı seçin ve tüm ayarları sıfırlayı seçip onaylaya tıklayın. Bu işlem telefonunuzdaki kişisel dosyaları silmeyecek ancak tüm ayarları silecektir. Cihazınızdan daha önce cihazınızda ayarladığınız her şey varsayılan ayarlara geri dönecektir. Ve ardından otomatik parlaklık özelliğinin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer çalışmıyorsa Vivo müşteri destek servisiyle iletişime geçin ve onlara bu sorunu anlatın. Ortam ışığı sensörlerinizde donanımsal bir sorun olabileceğini belirtin. Bu durumda sorunu çözmek için cihazınızla ilgilenmeleri gerekecektir. Ve hepsi bu kadar. Teşekkürler. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer size yardımcı olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı ve aşağıya yorum yazmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.